Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne oynuyoruz Fırat?
Solar Smile oynuyoruz. Yani arkadaşlar bu dünyayı yok edeceğiz silahlarla. Burada arkadaşlar.
Mesela.
Böyle. Bir de ben deneyebilir miyim?
Dene.
Ben bunu seçmeyeceğim bak. Benim hoşuma giden bu değil. Bu ne lan? İstersem ne kadar koyacağımı anlatabiliyorum. Aa, ben bu lazeri sevmiyorum. Ben bu lazeri seviyorum. Bu daha değişik biraz. Yok lan, bu lazer değilmiş.
Bu lazer.
Patlatıyoruz arkadaşlar. Mesela bu yeni güncelleme de geldi. Şey, dünyaya reset at. Aha, bu geldi arkadaşlar. Bunlar ikisi geldi. Bir tane yılbaşı ağacı var. Böyle çok güzel. Dünyaya yılbaşı ağacı gönderiyoruz.
Ve çekirdeğine doğru gidiyor ve üstüne hediyeler.
Allah. Şahit kör oldunuz, ben de oldum. Ne oluyor lan? What? What? Elektrik çarptı.
Hediye var ya, hediyeden çıkıyor ya. Hediye adı üstü hediye.
Ne? Hediye dedim bey, oyuncak robot çıkar. Top atar, tank çıkar yani. Bisiklet çıkar yani içinden.
Hediye bisiklet nasıl sığsın Fırat?
Kocaman bisiklet koy.
Şu an ölüyor.
Oha, dünyaya yıldırım gönderiyoruz.
Oyun eğlenceliymiş. İkinci bölümünü istiyorsanız ne yapacaksınız sence?
Like atacaksınız, abone olacaksınız.
Ne olacaksınız ve paylaşıp bildirimleri açacaksınız.
Ve arkadaşlarına söyleyin. Yok oldu.
Başka dünyaya geçelim bence.
Arkadaş, bu yeni geldi arkadaşlar.
Buna.
Bunun içinde 0 milyar kişi var.
Sakin. Sakin, reset, reset. Reset. Bak.
Şuradan gönder bak, şuradan. Hediye ağaçlarını gönder. Christmas ağaçları, yani yılbaşı demek. Christmas yılbaşı demek.
Bakalım kafadan çıkacak mı?
Bu da İngilizce ben yani kültürü.
Geliyorlar.
Arkadaşlar size bir soru, yorumlara yazın. Siz bir dünyayı patlatmak için bir silahınız olsaydı dünyayı patlatır mıydınız, patlatmaz mıydınız? Bunu yorumlara yazın.
Ya birlikte her tarafta çıkıyor bu.
Biraz yamuk gidiyor.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar gidiyor.
Eğlencesi yok insan olmadığı için. Arkadaşlar size oyunun en zor. Aa, şunu çok merak ettim.
Gene mavi dünya. Bu da biraz güçlü. 8 milyar 8 için dünyanın içinde delik açtı. Evet.
Bu ne lan?
Dur. Buraya ne göndereceğimi biliyorum kardeşim.
Meteor. O ne lan?
Bu ne?
Wow.
Bitti.
Dünya patlıyor.
Kayıt yok.
Arkadaşlar uzaylılar var. O uzaylılar.
Dünyamızı uzaylılar ediyor.
Bak işte dünyamızı uzaylılar iyileştiriyor. Ama dünyamız pembe, pembe değil.
Yanlış da bilgi vermeyelim burada. Ben bunu sevmedim. Arkadaşlar oyunun en güçlü bak. Ama ben bunu yok ettim desem.
Evet biz yalan olur. <laughs> Bakın arkadaşlar kalkanı var. Ve kırması zor.
Bunu neyle kıracaksınız?
Portalla. Portalla böyle tıklayacaksınız değil mi? Parmağınız kırılana kadar tıklayacaksınız. Tabi öyle değil. Bak. Sonra bunları göndereceksiniz. Sonra dünyaya oraya bakıyorsunuz. Sonra içine bir sürü şey gönderiyorsunuz. Sonra içine şöyle atıyorsunuz. Uy, ne patladı. Ama tabi.
Hala o çekirdeğe bir şey olmadı. Ben bunu patlatacağım abi bu videoda.
Ya. Tuna dünyada
Patlattık.
İşte bu.
Birazcık daha yap. Oyunun yapımcısı birazcık daha zor yap. Bu ne ya?
Kalkanı yok ediyorsun Tuna hadi. Uf.
Ve dünyanın çekirdeğine hala bir şey olmadı. Bu hep kalkan yapıyor.
Gene kalkan geldi.
Bir de buna ay gönderirsek ne olur?
Ay gönderiyoruz arkadaşlar. Ay. Acun götür beni şaka şaka. Çarpıyor şu an dünyaya.
Abi yıkılıyor. Yanıyor.
Aa, bakın arkadaşlar kalkanı etkisiz hale getiriyor. Ve ay dönüyor. <laughs>
Ay döner.
Tam zaten sıfır insan kalmış. Daha ne kalkanı?
Fırat ay döner. <laughs> Espri yaptım.
<laughs> Hep bir ikinci soruyu da soruyorum. Geometri seven Pikachu'ya ne denir? Bunu yorumlara yazın. Tuna'yla ben biliyorum. Tuna söyleme. Gene.
Ben yazarım yorumlara, bilemezsin.
Evet, bilemezseniz yorumlara biz yazacağız zaten.
Siz sanmayın biz yorumlara bakmıyoruz diye.
Bakıyoruz. İçine gönderiyoruz. Aa, içinde kaldılar. Uf.
Siz kime zor oyun diyorsunuz?
Dur bir de başka ben bir tane dünya seçmek istiyorum. Neptün.
Tamam.
Tabii kimse yaşamadığı için Neptün'de.
Çekirdeği nasıl lan bunun? Çok merak ettim.
Bunun çekirdeği yok.
Çekirdeği var mı? Vardır ya.
Yok çekirdeği.
Bakalım.
Dümdüz bir yuvarlak, hiçbir şey yaramıyor. Ama sıcaklığı çok yüksektir.
Ortadan ikiye ayıralım gel. Dur reset atalım şuna.
Ayıracak şeyi biliyorum.
Ne? Göstersen bana.
Ayarlardan. Bunun çana kadar gücünü arttırıyorsun.
Bu kadar.
Evet. Sonra da bunu maviye ayarlıyorsun. <laughs> Gücü daha fazla şimdi. Bak böyle. Bakın arkadaşlar, güneş de şurada. Görüyorsunuz.
Güneş.
Bir şey yok. Bomboş bir şey.
Biz niye buraya gelince yıkamıyoruz? O zaman dünyada da böyle çekirdeği yok dünyanın da. Burada da deneyelim.
Ne güzel mavi şey oldu. Peki bir de yeni güncellemede şey Christmas yani yılbaşı silahları geldi. Bir de ayarlar yani. Ayarlar. Buradan silahlarınız gücünü.
O zaman dünyanın da çekirdeği yok.
O zaman bunun neden çekirdeği var?
O yapar.
Aa, ay.
Ay mı?
Ay. Ayda kimse yaşamadığı için.
Var.
Kim?
Astronot.
He, doğru söylüyor.
<laughs> Niye o zaman oraya bir milyon bin gelmedi?
O zaman aya aya gönder.
<laughs> Ay ay.
Evet. Ay. Dünya aya kendi ayağını ayarlayacağız.
Tamam dur. Reset atalım.
Anladınız mı?
Ayı gönderelim.
Evet.
Beni götür Acun aya aya.
Tamam, esmi çok kötü. Onu ben uydurdum.
Ay aya çarpışan olur. Aya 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 olur.
Bak ay aydan intikam alıyor. Ya.
Ama bunlar daha büyük bunlar.
Atını
Bunlar bu ay bunlardan daha büyük. Ne yapacağız o zaman? Lan bunlar.
yıkıyor ama bak.
Beni götür aya aya.
Ben rengini değiştirmek istiyorum.
Hayır çık. Aa dur ben seçeceğim rengini. Beni götür aya aya aya.
Pembe olmaz. Ya pembe. Pembe demeyin arkadaşlar. Çok hiçbir şey. Kafanı indirme, böyle kemiklerini bırakır, kan bırakır.
Arkadaşlar ayın da içinden geçmekte bulunmalıyız.
Şeye benzedi. Patatesin içini açarsın ya, aynı ona benzedi.
Tüm dünyaları yok edelim Fırat. Bunu yok ettik, bunu da yok ettik, bunu da yok ettik, bunu da yok ettik.
Bunu da yok ettik.
Bunu yok edeceğiz şimdi.
Bu da bu Jüpiter ama halkası nerede?
Jüpiter. Bize öğrettiler ki Jüpiter'in halkası vardır diye, halkası yok bu oyunda. O yüzden meteor taşları yağsın.
Arkadaşlar aslında dünyada 9 gezegen var. Bir de şu bilgi vereyim. Siz 9 gezegen var ama bir tanesi şey gezegen olarak çıkartıldı.
Ne?
Neydi adı?
Neydi? Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın.
<laughs>
Üçüncü soru. Bu bilgilendirince.
Ben biliyorum.
Ne?
Niye söyleyeyim ki?
Benim kulağıma söyle, ben bilmiyorum.
Hayır.
Söyle lan, neydi?
Ne?
Boş ver.
Bir şey adını hatırlayamıyorum. Bildiğin Jüpiter'e sarlıyoruz yani.
Arkadaşlar artık bu da yok oldu desek.
Mars'a geçelim, Mars. Mars var mı burada?
Bu mu? Yok.
Bu ne, bu daha garip.
Hani
Dünyaya ne olmuş?
yok oldu.
Hayır hayır. <laughs> Neden? Gerçek dünyada 7 milyar insan var. Bunda 3 milyar. Mantıksız.
Hayır, 3 trilyon 7 trilyon insan vardır.
Bu da
Burada 3 milyon. 7 milyon özür. Hepsini yok ettim.
kalmadı insan.
Aa, 3 milyonmuş lan Fırat'ın dediği doğru.
Hayır, ben milyar dedim aslında. Bu da dünyanın kış hali.
Dur ısıtalım birazcık.
Tara!
<laughs> Isıtıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Isıttık. Artık sıcak ay oldu. Bu ne lan? Hani kutuplarda delik açarlar ya. Aynı ona benzemiş var ya.
Ortada. Arkadaşlar bir oyunumuz var. Onu sabırsızlıkla bekleyin. Ayarlarını düzeltiyoruz. Hani biz öğrenmek için oyuna girdik. Onun için üzgünüm. Ve oyun muhteşem. Merak etmeyin, o da gelecek. Ama ben yokum yine.
Hadi deli.
Tamam, bunu da yaptık. Ve videomuzun sonuna gelelim.
Arkadaşlar videoyu like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlara da paylaşın. Deyin ki kanka, kanki, arkadaş, kardeş deyin ki.
Neyle hitap ediyorsanız.
Evet, neyle hitap ediyorsunuz? Kanka mı, kanki mi? Bilmiyorum, arkadaş mı? İsmiyle bir söylüyorsunuz. Yine deyin abi, bak kanka ya da neyle hitap ediyorsunuz?
Boş ver, boş ver. Hadi.
Bu videoyu izle, çok güzel. Bir de kanalına abone ol ve videolarına like at, bildirimlerini aç.
Evet.
Başka arkadaşlarım varsa onlara paylaş. Ve kuzenlere paylaşın. Ve görüşürüz. Bay bay.